İyi günler arkadaşlar. Şimdi size direksiyon pompası ve direksiyon kutusundan bahsedeceğim. Direksiyon sertleşmesi. Şimdi adım adım size anlatacağım. Yanlış yapıldığında dünyanın masrafı gider. Onun için doğru çözümü bulmak daima kar getirir. Şimdi başlayalım anlatmaya. Şimdi direksiyonunuz normal şekilde şu şekil çalışmadan araba şu sertlikte normaldir bu. Ama çalıştırdığınız zaman aynı sertlikte ise yapmanız gerekenleri söylüyorum. İzleyelim. Şimdi öncelikle nereye bakıyoruz? Aracımızın kaportasını açıp yağ haznesine bakıyoruz. Birinci aşamamız bu. Şöyle çıkarıyoruz. Yağ haznemiz burada. Kapağını açalım bakalım. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Şu an yağımız var. Burada yağ olmadığı zaman bu sefer aşağı iniyoruz. Yani pompa bölümüne. Bakın. Yağ hortumlarımız burada. Şimdi şu ise bizim kutumuza gidiyor. Yani yağı buradan çekiyor. Bu dişlimizdir. Zincirden göç alarak çalışır. Pompamız içine girer. Kutumuzdan geliyor hortum. Yedek su kutusundan geliyor. Yağı buraya indiriyor. Şuradan gönderiyor. Kutuya gönderiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Kutumuzu da gösterelim. Bu hortum nereye gidiyor bir onu da bakalım. Hemen kutumuz şurada. Bakın, kutumuz şurası.
Hortumumuz buraya geliyor. Şöyle göstereyim. Bak, körüklerinden görüyoruz zaten. Tekele doğru böyle uzanıyor. Şimdi hidroliğine baktık. Hidrolik içinde kalmamış. Direksiyonumuz sert. Burada yapılması gereken tekrardan hidrolik bırakıp alta geçip bakmak. Eğer şu körüklerde aşırı derecede bir yağ birikmesi varsa direksiyon pompası o zaman sökülebilir. Demek ki direksiyon pompası, direksiyon pardon kutusunun içerisindeki keçe gitmiştir. Onarılması lazım. Eğer bu iki körükten herhangi bir yağ yoksa direksiyon kutusuna karışmıyoruz. O zaman diyelim ki pompamız sağlam. Yeni aldık. Karşılık elimiz koyduğumuz zaman bir karşılığı var. Zincir bölümünden dışarı çıkan, yani şurası. Eğer şurası elimizi pompayı söküyoruz. Elimizi koyduğumuz zaman o çark kırılmamışsa, düzgün bir şekilde dönüyorsa o zaman pompaya yöneliyoruz. Yeni pompa aldınız. Ee, tekrar dişlisine taktınız. İki tane cıvatasını sıktınız. Şurası cıvatalar. Bir burada da bir yukarıda. Bir de hortum var. Bir de yirmi ikilik bir somun var. Bunu söktükten sonra pompayı rahatlıkla içine geçirebiliyorsunuz. Zaten hissedersiniz geç, geçirdiğiniz zaman. Diyelim ki pompanız yeni, yeni karşılığınız yeni. O zaman yapmanız gereken nedir? Şu hortumu çıkarıp temizlemeniz lazım. Kutunuzda, körüklerinizde kaçak yoksa, yağ kaçağı yoksa şu hortumu yirmilik, yirmi ikilik somunu sıkıyorsunuz. Şu hortumu tamamen temiz olmasını sağlıyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Şuradan kesip hava bastırmanız lazım. Eğer havayı öbür taraftan göndermiyorsa bunu değiştirmeniz lazım. Değiştirmediğiniz takdirde kesinlikle bu motorun arkası sımsıcak olur. Yani arabanız, arabanız yakmaya kadar gider. Onun için tıkanıklık çok önemlidir. Bunun içinden bir şöyle aşağı tarafta uzanan bir plastik var. Şunu kestiğiniz zaman o plastiği çıkarıp havayı bastığınız zaman eğer öbür taraftan çıkıyorsa demek ki burada bir tıkanıklık var. Buradan yağı kutuya göndermiyor, direksiyonunuz serttir. Paranızın gitmesini istemiyorsanız doğru teşhis daima önemlidir. İyi günler.